Hangisini istersin bebişim? Ha?
Sağdakini klasik Türk olsun.
Klasik Türk mü olsun?
Hı hı.
<laughs> Bir de boyum erişse azıcık boydan kısa.
<laughs> Her şey tam da şu şey ne ya?
<laughs> Her şey tam bir boydan noksan.
<laughs> Şimdi bir de o da olsa ne olurdu acaba? <laughs>
<laughs> Bir boydan noksan. Bak.
Ay ben onu da isterim. Evet evet.
Değil mi?
Çayımı ol ama yok.
Konsept bu.
Heh.
O zaman bu konsept.
Konsept Osmanlı yani. O süper.
Konsept Osmanlıysa o zaman konsepte uygun su bardaklarım.
Oh wow. Bakayım.
Madem sen o konsepti istedin.
Konsepte göre hizmet mi var burada şu an?
Evet. O zaman bunları konsepti iptal ediyoruz.
<laughs>
Bunlara.
Oh. Oh oh.
Madem konseptimiz bu. Onların ortasına o zaman bir
Gelincik olur bak.
yok. O konsept dışarıda. İlk defa sana kullanacağım.
Konsept dışarıda.
Dışarıda. Şimdi çıkaracağım onu. Sürpriz. Konsepti siyah.
İşte bunların hepsi şöyle kaç metrekare bu karavan? <laughs> Sorma sayı.
Bana göre 180 metrekare. Ama hepsini toplasan 2'ye 2, 4
Çok kompakt ama böyle her şey var.
7.
Küçük ama her şey var.
Aynen, aynen, aynen. Tuvaletim var, banyom var. Altta depolama alanım var. Burada dipfrizim var.
Ya.
Böyle koltuk takımım var.
Koltuk takımı var, yatak olan.
Burada böyle şeyim var.
Tepede de yatak var. Ah, ah saç.
Saç kavurmam bile var.
Ay. <laughs>
<laughs> Bir daha gel bak, bak ne aldım torunlarım için. Dondurma makine. <laughs> Dondurma yapacağım torunlarıma.
Dondurma yapacaksın.
Böyle onlar için özel. Action sauce.
Evet.
<laughs> Tost makinem var. Şu eski usul tost makineleri var ya.
Demir.
Demirden. Böyle. Böyle tencerem var. Altın konseptim var. Altın bardaklarım yanına altın konseptim var.
Şimdi içeri girdiğimden beri 3 konsept gördüm. Kaç tane var? Yüreğime inecek şu an yani.
Çok var. Çok. Hepsini böyle kafamda bitirdim. Çok var. Bakır konseptim var.
Bunun yanında Türk kahvesi konsepti var. O da çok güzel.
Bakır fincanlarla. Şey, toprak fincanların var bak orada görüyorum bak.
Evet, toprak fincanım var.
Toprak. Onda çay içiliyor mu kız? Ay çok güzel.
Bunun konsepti de bu. Seviyorum. Bence ince, ne diyorlar? Kalite ince ayrıntılarda mı diyorlar?
Evet yani.
Çok seviyorum.
Yani böyle bir şeyi de aslında kaliteli hale getirebiliyorsun yani.
Aynen. Halbuki o kadar ucuz, o kadar ucuz ki hepsi.
Zevkli olmak lazım.
Ben öyle biliyorsun. Cimriyimdir öyle. Kolay kolay para saymam.
Evet.
Hepsini toplarım. Mesela AliExpress sağ olsun. Bunları yarısını Türkiye'den aldım. Çarşamba pazarı.
Çok güzel ama bak. Bu şilebezi sizin oradan tok.
Evet evet.
Ya.
Ondan sonra bu Sakarya'nın çarşamba pazarından. Bunlar Mahmut Paşa'dan. El yapımı hani şey. Türk. Onu arkadaşım Dilek ördü.
Çok güzel.
Onun hatırası. Yani herkesin bir emeği var. Beni seven dostlarımın, arkadaşlarımın tatlı hediyeleri var. Bunlar hiç, bak bunları Vibra'dan aldım.
Değil mi?
Mustafa'nın koleksiyonu bu.
Organize. Çok güzel ama.
Kinder Vibra diye değil mi?
Ya.
Onları normal olarak öyle satıyorlardı. Mustafa bana bunları yapıştırdı böyle. Şunlar mesela, şunlar Ikea'nın örneği. Ama hiç yani o kadar ucuza yeter, sadece hayalini yani hayal kuracaksın ya.
Ya bir hayal kurarsın ama onu güzelleştirmek biraz da insanın kendiyle alakalı bir şey, içiyle alakalı bir şey.
Aynen. Tabii ki senin elinde. Senin elinde. Biliyorsun benim yukarıdaki gurbetteki köy evim de böyle çok canlı.
Evet.
Canlı renkler. Benim evlatlarıma sorarsan çok dürük. Ama ben <laughs> beni yansıttığını düşünüyorum.
<laughs> O zaman benim evi görmesin. <laughs> Ya.
Çünkü benim içim de dürük. Biliyorsun.
Uy.
Acayip dürük. Yani içimde bombalar, volkanlar patlıyor. <laughs> Mesela şu. Şimdi İsviçre'ye gideceğiz ya. Bunu hatta geçen paylaştım, gördün bilmiyorum. Bu Dağlar Kızı Heidi konsepti.
<laughs>
<laughs>
Hangi keçinin? <laughs> Hangi öküz?
Mustafa'ya dedim, ana ben dedim bunları istiyorum. Bunlar 1 euro şeyde Action'da. Ya dedi ne yapacaksın kıllı kıllı. Dedim aşk olsun Mustafa, hayal gücünü kullan.
Kıllık.
Nasıl hayal gücü? Dedim Dağlar Kızı Reyhan dedim ona, Heidi demedim. Ben bunda yollo hi hi demem lazım bunları yakıp. <laughs> Bunlar Dağlar Kızı Heidi konsepti.
Yani aslında iki tane mumlukla Dağlar Kızı Reyhan konsepti yapabiliyorsun değil mi?
Yapabiliyorsun. Yapabiliyorsun.
Aynen öyle.
Yapabiliyorsun. Ben bilmiyorum, ben yapıyorum.
Seni seviyorum beni anladığın için.
<laughs>
Ondan bizde de vardı.
Değil mi?
Aha.
Bu benim rahmetli babama hediye olarak almıştım ben bunu. Ondan sonra baktım annem kullanmıyor.
Ben aldım ne?
<laughs> Dedim babam ver bana geri. Konseptimiz bu. Ben sana dışarıda güzel bir konsept hazırlıyorum. Tamam. Seni seviyorum.
Ben de senin. Gidiyordu gitmekte olan. Ne seçtik biz? Osmanlı konsepti değil mi?
Evet.
Şimdi 3 dakikanın içinde bunu nasıl yaptın sen şimdi? <laughs> Pirim.
<laughs> Ortaya ne gider ne gider?
Şam'dan gider.
Şam'dan mı gider? O zaman bekle beni, gidiyorum.
Şam'dan gider. Gel. Şimdi Şam'dan da çıktı. Tamam. Ama mum yok. Gerçi gelincikçe.
O da gelir.
Hı hı. Bence bu daha mı uygun oldu ne? Gaz lambası.
Bence de.
Sürpriz yumurta gibi kız senin bu karavan.
Evet.
Yok yok.
<laughs> Bence bu daha güzel oldu.
<laughs> Bak. Aa şey bak kendiliğinden.
Gece çok güzel duruyor. Hatta benim sana şey yapacağım buydu.
Ya. Arkama koymak üzere bir yastık. Saraylı hissettim kız kendime.
Değil mi?
Aa. Hı?
İşte bu. Olay bu.
Şunun içine dünyaları sığdırmışsın.
Aynen öyle.
Peki nasıl yapıyorsun bunu? Bana biraz anlatır mısın? Ne lazım bunu yapabilmek için? Şimdi herkese davulun sesi uzaktan hoş geliyor.
Aha.
Peki bu mutluluğu, bu dünyayı bunun içine nasıl sığdırdın?
Valla belki yaşayamadığım çocukluğumdan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. 51 yaşıma girdim. Hayatımda ne de olsa yaşanmamış bir çocukluk var. Bunları böyle hazırlarken hem kendimi hem karşımdakini kıymetli hissettirdiğimi düşünüyorum.
Evet.
Ve karşımdakini kıymetli hissettirmek beni çok mutlu ediyor. Yani ona özenli bir şekilde bu sofrayı hazırlamak, onun benim için ne kadar değerli olduğunu ve her şeyden önce de bu sofrayı kendime hazırlarken de kendimin ne kadar değerli olduğunu hissettirmeye çalışıyorum. Çünkü neden? Belki de bu zamana kadar ne kadar değerli olduğumuzu bize aşırı derece hissettiren olmadı. Kendi kendime mi şımartıyorum belki de? Olabilir mi? Ama kendimi de şımartmayı çok seviyorum. Hani kendimden çok masama oturan, soframa oturan,
Misafir, konuk.
evet, o yüreği güzeli şımartmasını da çok seviyorum. Belki o.
Ben her zaman senin masandan ferah bir şekilde, kaliteli bir şekilde uğurlandım her zaman. Ama bu çok farklı yani. Bunu 3 dakikanın içinde ben şu an böyle bir...
Evet. Hı hı.
Ama bakış açısı da önemli değil mi? Şimdi yani bu bana göre şu an saray sofrası bu şu an.
Aynen. Evet.
Ama benim iç dünyam bunu böyle istedi.
Hı hı. Bir de mesela gelen misafirime göre masamı hazırlaması da çok hoşuma gidiyor.
Başkasına göre bir şey değildir yani.
Senin ne kadar derin bir kız olduğunu bildiğim için, senin ne kadar Osmanlı ve Bosna hayranı olduğunu bildiğim için. Hatta hatırlıyor musun, sen bana bu şekilde bir tane kumaş hediye etmiştin.
Evet, nerede o sahi?
Duruyor.
Duruyor mu?
Ve onunla da bunun konseptini onunla tamam. Onun için ısmarladım ben bunu. Şu gördüğün var ya Naz, halbuki 1,5 euro. Ama bu 1,5 euro, evet bu 1,5 euro insana kendini ve karşındakini özel hissettiriyor.
AliExpress değil mi?
Bunları Trabzon'dan aldım. Bunlar çok eski, çok... Ben seviyorum ya Bakırcılar Çarşısı'nı gezmeyi. Bana AVM deyin, bana değil, bana Bakırcılar Çarşısı hocam. Ben böyle seviyorum Osmanlı işlerini. Kökünü, özünü.
Eski. Eski.
Evet.
Yani eski neden? Çünkü yaşanılmış var.
Evet, evet.
Arkasında bir hikayesi var. Sen hikayeleri seviyorsun.
Aynen. Ben çok seviyorum hikayeleri.
Ama başta da kendin hikaye yazmayı seviyorsun aslında.
Evet.
Çok da hikayelerin var biliyorsun değil mi?
Öyle. Elhamdülillah. Güzel anılar biriktirdim. Bu güzel anıların içine de güzel insanları koydum. O güzel <laughs>
Birçoğuna şahidim. <laughs> Özellikle action dolu olanlarına şahidim, evet. <laughs>
Güzel anıları koydum. Ömrümün sonuna kadar da bu şekilde yaşamaya devam diyorum. Her zaman söylüyorum. Ben yemenin de, içmenin de <laughs> kilolardan belli olduğu gibi gezmenin de ve Rabbime olan kulluğumun da evlatlığımın da anneliğimin de hakkını verenlerdenim. Eşliğimin de.